Didier Yves Drogba Tebili. Fil dişi sahili yıldız yalnızca dünya futbolunun bir figürü değil, bir halk kahramanı. Afrika futbolunun dünya futbol sahnesine sunduğu sayısız starlardan biri olan Didier Drogba, on bir Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde Abidjan'da dünyaya geldi. İlerleyen yıllarda hayatının önemli bir parçası olacak futbola on yaşında Tourcoing takımında adım atan Drogba, ilk olarak yirmi yaşında Fransız Le Mans takımındayken profesyonelleşti. dört sezon Le Mans'ta oynadıktan sonra Guingamp'a geçen fil dişi sahili oyuncu, kırk beş resmi maçta attığı yirmi golle dikkatleri çekmeyi başardı. Fransa'nın en üst düzey takımlarından biri olan Olimpik Marsilya, Didier Drogba'yı kadrosuna katarak güçlü bir takım oluşturmak için ilk adımı atmıştı. Yalnızca iki bin üç iki bin dört sezonunda Marsilya forması giyen golcü oyuncu attığı on dokuz golle krallık yarışında üçüncü sırayı elde ederken takımıyla UEFA Kupası'nda final oynama başarısı gösterdi. Artık dünya futbolu fil dişi sahili yıldızı tanımış ve attığı golleri konuşmaya başlamıştı. Buna uygun olarak İngiliz ekibi Chelsea yirmi dört milyon sterlin bonservis bedeliyle yıldız golcüyü renklerine bağladı. İngilizler bir santrfordan çok daha fazlasını transfer ettiğini yıllar geçtikçe anlayacaktı. Drogba, iki bin dört iki bin on iki yılları arasında formasını giydiği mavilerde sekiz sezon boyunca kazanmadığı kupa bırakmayacaktı. Chelsea ile Drogba artık birbiriyle özdeşleşmişti. iki bin on bir iki bin on iki sezonunda kazanılan Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bu birlikteliği doruk noktasına taşıdı. Drogba için artık yeni bir maceraya yaşama vakti gelmişti. Ünü tüm dünyaya yayılan fil dişili golcünün yeni adresi Çin'in Şangay Shenhua takımı oldu. Çin'deki yaşama alışamayan Drogba bu kararından pişmanlık duyuyordu. Avrupa takımları için dünyaca ünlü yıldızı transfer etmek için büyük bir fırsat vardı. Ve bu fırsat dönemin Galatasaray Başkanı Ünal Aysal'ın hayallerini süslüyordu. Ocak iki bin on üçe Wesley Sneijder transferi iddialarıyla giren Sarı Kırmızılılar, Hollandalı yıldızı uzun uğraşlar sonucu kadroya katarken aynı günlerde bir bombayı daha patlatacaktı. yirmi sekiz Ocak iki bin on üçte yapılan transfer açıklaması sonrası bir dünya yıldızı daha ülkemizde top koşturacaktı. Galatasaraylı taraftarlar bir buçuk sezon boyunca hücum hattında Didier Drogba'yı izleyecekti. Sarı Kırmızılılar Drogba'nın ilk golü için fazla beklemedi. İlk olarak Akhisar deplasmanında forma giyen fil dişili golcü oyuna sonradan girdi, attığı golle tabelayı değiştirdi.
Galatasaray'da oynadığı bir buçuk sezonda otuz yedi maça çıkan Drogba on beş gole imzasını attı. Drogba'nın kadroda bulunduğu dönemde Sarı Kırmızılar birer Süper Lig, Türkiye Kupası ve Türkiye Süper Kupa şampiyonluğu yaşadı. Fakat Drogba'nın Galatasaray kariyerindeki en unutulmaz maçları Şampiyonlar Ligi'ndeki Real Madrid ve Juventus maçlarıydı. Galatasaray taraftarı da Drogba'yı o kadar çok sevdi ki çocuklarına ismini verenler bile oldu. Transferiyle Türk futbol tarihine geçen yabancı oyunculardan biri olan Didier Drogba, lider kişiliği, örnek sporculuğu ve eşine az rastlanır golcülük yeteneğiyle ülkemizde iz bıraktı.